Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu olumsuz düşüncelerimizden nasıl kurtulabiliriz? Başlayalım.
We pray for better days.
Normal bir insanın günde 50 bin tane düşünce kafasına gelmektedir. Bu düşüncelerin bir kısmı olumlu iken ne yazık ki bir kısmı da olumsuz düşünceler. Nedir bu olumsuz düşünceler? Korku, endişe, kaygı ve bizim o gün yapmayı planladığımız herhangi bir işte oluşabilecek aksaklık. Bilmemiz gereken en önemli şey, her insanın olumsuz düşünceleri vardır. Sabahtan akşama kadar baştan sona sürekli olumlu düşünmek ne yazık ki bugüne kadar hiçbir insana nasip olmamış. Elbette olumsuz düşünceler bizi her an, her dakika rahat bırakmayacak. Peki ne yapacağız bu durumda? Kafamıza olumsuz düşünce geldiğinde iki seçeneğimiz var. Birincisi, bu düşünceyi aklımızdayken biz o konu üzerine biraz derinleşebiliriz. Analiz yapabiliriz. Acaba bu konuda ne yapmalıyım diye kafamızda çevirebiliriz. Peki ikinci olarak ne yaparız? İkinci olarak da o konuyu reddedebiliriz. O düşünceden uzaklaşmaya çalışabiliriz. Hiç kabul etmediğimiz için de kafamızdan bunu kovmaya çalışabiliriz. Peki başarılı olur muyuz? Aslında çok da başarılı olamayız. Bu olumsuz düşünceler sebebiyle hem günümüz çok kötü geçer, hem işlerimizde yeterli ve istediğimiz verimi elde edemeyiz, hem de günün sonunda dinlenmek istediğimizde uyku bizim için bir işkenceye dönüşebilir. İşte bu olumsuz düşüncelerden kaçmanın en etkili yolu şu. Birincisi, bu olumsuz şeyin sadece bir düşünceden ibaret olduğunu unutmayalım. Yani bu düşüncenin size o sırada zarar verme ihtimali yok. Birkaç tane örnek verelim, konuyu daha iyi kavrayalım. Mesela tam evden çıktınız, istediğiniz ve sevdiğiniz bir şeyi yapmak için ilerliyorsunuz. O sırada zihninize bir olumsuz düşünce sağdan sağdan geldi. Olumsuz düşünce şu: ben aslında annemin ve babamın, yani ebeveynimin bana davranış şeklinden hiç hoşlanmıyorum. Onları ben seçmedim ama sürekli aynı muameleyi onlardan görüyorum. Evet, burası doğru. Anne babamızı biz seçmedik ve onların davranış şekli özellikle ergenlik sürecinde neredeyse bütün davranışlarını yanlış buluyor olabiliriz. Peki bunu sadece bu olumsuz düşünce bize geldiğinde ve bunu sürekli düşünerek değiştirebilir miyiz? Değiştiremeyiz.
Bizim anne babamızı seçme şansı bize verilmediği gibi onlara da bizi seçme şansı verilmemiştir. Yani aslında iki taraf birbirini normal şartlarda kabul etmek durumundadır. Eğer bu olumsuz düşüncenin üzerinde derinleşmeye devam ederseniz bu bir kartopu gibi büyümeye devam edecek ve sizin kendinizi son derece mutsuz hissetmenize sebep olacak. Belki annenizin en basit bir şeye çok kızıyor olması, belki babanızın aşırı eleştirel olması ve bir türlü size bir kere bile takdir ya da onay cümlesi kullanmaması ya da sevgisini hiç göstermiyor olması sizde çok ciddi üzüntülere, tahribatlara sebep olabilir. Peki bu olumsuz düşünceyi 7/24 düşünmek size ne kazandırır? Diyelim ki düşünmeye devam ettik. Bu düşüncenin bize ne yazık ki bir katkısı yok. Yapacağımız en güzel şey, ne kadar zor bir çocukluk da geçirilmiş olsa, ne kadar zor bir anne babaya da sahip olunmuş olsa, bu mevcut şartları düşünerek mutsuz olmak yerine ilk önce bunu kabullenerek hayata başlayabiliriz. Çünkü kabul etmek mutsuzluğu %50 azaltır. Yaşadığınız olayda olumsuz düşünceler içinde boğulmak yerine aslında fikrinizi, düşüncenizi nereye odaklamanız gerektiğini seçebilirsiniz. Yani ayarlayabilirsiniz. Burada spesifik örnek olarak mesela Serra, az önce bir örnek verdin sen. O örnekte diyelim ki ben okulumda başarısız oldum ve düşük bir not aldım. Eve döndüm. Eve geldiğimde de annem, tabii anne şefkatiyle neyse dedi ama babam aynı şeyi söylemedi. Bu kaçıncı diye söylenmeye başladı. Bu durumda bu spesifik olay içinde odaklanmam gereken acaba hangi düşünce? Bir, bu bana hep kızıyor zaten. Alıştım, önemsemiyorum artık kızdıklarını demek mi? İkincisi, babamın aslında kötü bir niyetinin olmadığı, sadece benimle alakalı, geleceğimle alakalı ya da başarılarımla alakalı kaygı içerisinde olması. Bu durumda olumlu düşünceye odaklanıp babamla birlikte karşılıklı oturup konuşarak, belki o an için olmasa bile bir müddet sonra babamın kaygısını giderecek cümlelerle bu konuyu rahat ve dürüst bir şekilde konuşursam muhtemelen bir sonraki seferde hem ben kendimi daha rahat hissedeceğim ve başarılı olacağım, hem de babam artık önceki gibi klasik bir tepki vermeyecek. Bu arada şunun altını özellikle çizmek istiyorum. Anne babalar ne kadar iyi niyetli olsalar da çok yanıldıkları bir nokta var. Çocuklarını genelde kendilerine ait zannettikleri için her konuda hiç düşünmeden ve hesap etmeden tepki verebilirler. O tepkinin karşılığı çocukta ne oluyor anladığında tepki değişir. Çünkü anneniz de babanız da genel olarak sizi sever ve yaptığı bir hareketin ya da cümlenin sizdeki yansımasını fark ettiğinde mutlaka kendine çeki düzen verir. Peki aynı olayın bir de anne baba açısından şöyle bir pencere açalım ve bakalım.
Evdeyim, bir anne olarak işe güce dalmışım. Günün sonu zaten çok yorulmuşum ve kapı çaldı. En sevdiğim oğlum içeriye girdi. Tabii ki onu gördüğüm için mutluyum. Ancak yorgunluktan ve kafamın doluluğundan aslında onunla çok ilgilenmeye, bir şey söylemeye de vaktim yok. Fakat oğlum en yakın kendine annesini bulduğu için hemen o gün sınavda yaşadığı tatsız durumu ya da başarısızlığı ilk bana anlatmak istedi. Ve ben harıl harıl yemeği yetiştirmeye çalışırken bana dedi ki anne şu konuda şöyle bir şey oldu. Ben şu dersten işte diyelim 10 doğru çıkaracağım diye ümit ederken 2 tane geldi ve çok kötü bir not aldım dedi. O sırada böyle neredeyse hani yorgunluktan alnının terini silen anne şöyle bir döndü baktı ve dedi ki yine mi? Hiç düşünmedi aslında o sırada. Çocuğu, çocuğun durumunu, vereceği tepkiyi anlayacağını hiç düşünmedi. Ve dedi ki yine mi? Geçen de böyle yapmıştın. Kaç defa sana söyledim bunu yapma diye. Ve onu tekrar uyardı. Peki bizim her gün ya da haftada bir iki söylediğimiz bu uyarının çocuk üzerinde sizce bir tesiri var mı? İnanın hiçbir tesiri yok. Peki ben bu durumda çocuğumla nasıl bir empati kurup ona ne demeliyim ki çocuk bu başarısızlıktan sonra kendine güzel bir ders çıkarıp güzel bir karara varsın? Aslında çocuğunuz sizden her gün şikayetlenme, kızma, işte neden yapmadın, ödevini yaptın mı, niye böyle başarısızsın laflarını her gün duyduğunu düşünelim. O gün ilk defa farklı bir şey yapın ve hiç kızmayın. Tamam, biraz sonra bu konuda seninle konuşalım mı deyin ve önce o acil olan işinizi bitirin. Daha sonra çocuğu karşınıza alın. Mesela ben burada şöyle bir örnek verebilirim. Biliyor musun, ben seni çok seviyorum ve senin de çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Tam tersini yapın yani. Böyle bir gözlerini açar size bakar zaten. Seni mesela 10 sene sonra şöyle bir yerde hayal ediyorum. Şöyle güzel bir okulda ya da şöyle bir güzel meslekte. Sen istediğin şeyleri alıyorsun. Mesela ne almak istiyorsun değil mi? Arabayı çok seven bir erkek çocuğu olsun bu. En sevdiğin arabayı da almışsın. Sadece bunun hayalini bile kurmak bir kere o çocukta olumsuz duyguları uzaklaştırır, olumlu duyguların gelmesine sebep olur. İşte artık pencere açılmıştır. Siz vermeniz gereken mesajı çok daha net ve kolay verebilirsiniz. O da artık almaya hazırdır. O gün yani arabanı alabilmen için ya da ileride şu şu hedefine ulaşabilmen için ya da çok mutlu olman için ya da o hayalini kurduğun şu noktaya gelmen için biliyor musun? Bugün biraz daha ders çalışmalısın. Bugünkü sınavdaki başarısızlık ya da seni canını sıkan kısım çok önemli değil. Oldu bitti. Onu arkaya koyduk. Bugünden sonra ne yapabiliriz? İstersen gel onu konuşalım. Bu durumda çocuk sizi dinlemeye açık olduğu için önce hayalden ve mutluluktan gelerek buraya doğru, yani olumsuzluktan uzaklaşıp olumlu düşünerek çözüme doğru geldiği için artık sizi net olarak dinleyecektir. Ve ne yapalım peki birlikte? Sen neyi yapmak istersin?
Her gün ders çalışmak ya da bir saat ayırmak zor geliyorsa yarım saatle bugün başlayalım istersen. En sevdiğin dersten başla istersen. Bunları söyleyebiliriz. Çoğu çocuk onayla, takdirle ya da bir sonuç elde ederek ilerler. Buralarda da ona ufak ufak aralarda, küçük ödüllerle bu durumu ilerletebiliriz ve çocuğun olumsuz düşüncelerden kurtulup olumluya doğru yol almasını ve ilerlemesini sağlayabiliriz. Çoğu çocuk ne yazık ki sadece anne babasının onlara pompaladığı olumsuz düşünceler yüzünden daha şimdiden hafif depresif, negatif düşünceli, etrafına da sürekli negatif düşünceler veren çocuklar haline gelmiştir bile. Bazen de şöyle bir durum yaşayabilirsiniz. Çoğu insan bunu yaşıyor. İş yerine tam gidecekken hazırlandınız, hızla evden çıkacaksınız, zamanla yarışıyorsunuz ve tam o sırada ya bir telefon geldi ya da evde öyle olumsuz bir şey yaşadınız ki mesela eşler aralarında müthiş bir tartışmaya tutuştular. Ve bu tartışma 5 dakika, 10 dakika sürdü hatta. Sonra hışımla evden çıktınız, arabaya atladınız ama kafanızdan bu olumsuz düşünce hiç çıkmıyor. Sizin o gün çok önemli toplantılarınız var ya da vermeniz gereken kararlar var. Fakat evdeki olumsuz düşünce, yaşanan olay sizin peşinizi bir türlü bırakmıyor. Ne yapmamız gerekiyor? Arabaya bindiniz, eminim bu düşünceyle bir kere arabayı bile doğru düzgün kullanamayacaksınız. Mutlaka trafik kurallarını ihlal edeceksiniz. Dikkatiniz dağılacak. Kornalardan sonra şöyle bir silkeleneceksiniz, kendinize geleceksiniz ama hala daha olumlu düşüncelere geçiş yapamadınız. Nasıl yapacağız olumlu düşüncelere geçiş? Birinci öncelikle hatırlamamız gereken şey şu. 1. 10 dakika önce oldu bu olay. Geçmiş geçmişte kaldı. Kapattım kapıyı. Ben dışarı çıktım artık. Ve artık o olayı yol boyunca, iş yerinde, akşam tekrar dönüşte sürekli taşımam, yanımda taşımam gerekmiyor çanta gibi. Ne yapıyorum? Onu 10 dakika öncesinde bırakıyorum. Şimdi kendimi trafiğe ve yola veriyorum. İlerliyorum. Zaten iş yerine varana kadarki süreçte yavaş yavaş o düşünceden bu stratejiyle uzaklaşmış olacaksınız. İş yerine geldiğimde artık bambaşka bir dünyaya geldim. Merhaba dedim. Şartlandırın bu arada kendinizi. Merhaba dediniz, gülerek arkadaşınıza selam verdiniz ve bugün neler yapıyoruz bakalım dediniz heyecanla. Bu hem iş arkadaşınızı hem sizi daha iyi hissetmenize sebep olacak. Bu arada iyi düşüncelerin gelmesi için önce taklit yapın. Yani bunu çok hissetmiyor olabilirsiniz. Çok duygusal olarak o duruma hazır olmamış olabilirsiniz ama önce taklit yapın. Taklitler bir müddet sonra gerçeğini ortaya çıkarır. Bu konuyla ilgili hatta benim bir hatıram var. Çok ciddi, çok sıkıntılı bir Gündeydim ve bu sıkıntıları aşmam neredeyse mümkün değil gibi gözüküyordu. Sadece dedim ki kendi kendime, şimdi tiyatro yapmalıyım. Yani sahneye çıkıyorum ve hiçbir şey olmamış gibi gülümsüyorum ve konuşuyorum. Bunu mutlaka uygulayın. Sanki bu biraz size zor ya da yok ya o kadar da değil gibi gelir. Ama uyguladıktan 5 dakika sonra kendinizi önceki olumsuz durumdan kurtulmuş, ayrılmış, çok daha iyi hissediyor olarak bulacaksınız zaten. Daha sonra devam etmeniz gereken ya da odaklanmanız gereken konu neyse tamamen ona odaklanın. Yani anda kalın. Geçmişi bıraktım, tiyatro oynadım, şimdi ana odaklandım. Daha sonra yapmam gereken de önümdeki işi en iyi nasıl yapabilirim? Burada iyice zaten fikrim dağıldı. Ve en son inanın akşam tekrar eve döneceğiniz zaman sabahki o tartışmanın olumsuz etkisinin en az %70'ini üzerinizden atmış olacaksınız zaten. Eve döndüğünüzde geriye kalan sadece biraz olumsuz bir hatıra. İşte oradan sonrasını düzeltmek de artık size kalmış. Yani eve tekrar girdiğiniz andan itibaren de gülümseyerek hiçbir şey olmamış gibi davranabilirsiniz. Veya biraz daha o olayı sürdürebilirsiniz. Ama çözüm mutlaka sizin elinizde. Kısacası olumsuz düşüncelerden uzaklaşmak zor gibi görünür ama eğer bu stratejiyi uygularsanız göreceksiniz ki çok daha kolay bir şekilde olumsuz duygularınızı aşabiliyorsunuz. Olumlu düşünmek için biraz kendinizi zorlayın. Biraz. Bu her yaşadığınız ortamda, evde, iş yerinde, okulda, sokakta kendinizin hem ruh sağlığını hem beden sağlığını daha iyi korumanıza sebep olacak. Eğer olumsuz düşünceleri hiç bırakmazsanız, yani sürekli bu üzerinizde taşınmaya devam ederse mutlaka bir ara doktora gidip işte benim belim ağrıyor ya da başım ağrıyor ya da bir yerim ağrıyor, neden ağrıyor diye sorarsınız. Biliyorsunuz ki bütün fiziksel rahatsızlıkların büyük bir oranda temelinde ruhsal rahatsızlıklar yatıyor. Onun da temelinde stres yatıyor. Onun için kısacası biz hayatımızdaki olumsuzlukları ya da ilerleyen zamanda depresyonu ya da stresi yönetebilirsek eğer bunların çoğundan büyük oranda kurtulabiliyoruz. Günlük hayatta mutlaka sizler de fark etmişsinizdir. Olumlu düşündüğünüz zaman her şeyin daha olumlu olduğunu ama olumsuz düşünerek, sebep yoksa bile bu arada hayat güne başladığınızda o günün daha zor, daha stresli geçtiğini mutlaka sizler de fark ettiniz. Zaten çoğu zaman yaşadığımız olumsuzluk düşüncemizden daha küçük olur. Düşüncemiz onu büyütür kar topu gibi. Hatta eskilerin şöyle bir sözü var. Diyelim halletmem gereken çok önemli bir iş var. Of ya bu işi nasıl yapacağım, işte şöyle olursa böyle olursa derken ben bir büyüğün öyle dediğini çok iyi hatırlıyorum.
İş derdi senden korksun. Sen işten korkma derdi. Yani ne kadar büyük bir sorununuz olursa olsun olumlu bir düşünceyle ufak ufak başlayın. Çok rahat çözüldüğünü, ilerlediğini ve o olumsuzluğun kafanızdaki kaygının uzaklaşıp gittiğini kendinizde göreceksiniz. Aslında hayattaki her olumsuz durum, her sıkıntı bizim kaldırabileceğimiz kadardır. Kaldırabileceğimizden fazla değildir. Bunu bilirsek en azından, yani ben işte adım ne benim diyelim Ayşe. Ayşe'nin hayatındaki karşılaşacağı olumsuzluklar zaten onun kaldırabileceği kadar. Ne zaman kaldıramıyoruz biliyor musunuz? Bunu kafamızda büyüttüğümüzde, o düşünceyi kar topu gibi kocaman yaptığımızda işte o belki de çok basit, rahatlıkla çözülecek olayı biz çözülmez bir hale dönüştürebiliyoruz. Bu yaşımda benim de en çok hayattan öğrendiğim şey şu. Ne yazık ki insanlar çok küçük şeyleri çok büyütüp içinde boğulup kendilerini mahvedebiliyorlar. Ne yazık ki. O zaman ne yapacağız? Bugünkü çıkaracağımız en önemli sonuç şu. Olumsuzlukları küçült, olumsuz düşüncelerden uzaklaş, olumluları çağır, gerekirse bunun için rol yap ama günün sonunda kazanan sen olacaksın. Videomuzun sonuna gelmişken merak ettikleriniz ve yorumlarınızı mutlaka yazın. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğeniyi tıklayın, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
We pray for better days.